Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün 3 farklı başlık adı altında borsayla ilgili duygu ve düşüncelerimizi paylaşacağız. Özellikle faiz oranlarının yükselmesiyle beraber borsada yön hangi yöne doğru olacak, onunla ilgili düşüncelerimizi paylaşacağız. Bir de KKM dönüşü için mevduata %50 üstü faiz vermeye başladı bu bankalar. Bu bizim için nasıl bir tehlike olacaktır? Bu tehlikeden nasıl korunacağız? Bununla ilgili güzel bir yazı hazırladım. Bu yazı özelinde tabii ki bunu Twitter'dan görebilirsiniz ama ben bunu sözsel olarak da anlatmak istedim. Çünkü adam diyor ki kardeşim gel <laughs> bana paranı yatır, ben sana %50 faiz vereyim. Ya şimdi böyle bir ortamda borsa yatırımcısı kalır mı? Ya benim gibi bir adam kalır. Niye? Çünkü ben faize bulaşmıyorum kardeşim. Yani sen %60 da versen, %70 de versen, %100 de versen, %150 de versen bulaşmıyorum. Ya peygambere savaş mı açacaksın? Haşa Allah'a savaş mı açacaksın? Açıyorlar abi, yapacak bir şey yok. Şimdi biz bu durumda ne yapacağız? Yani benim gibi adamlar ne yapacak? Valla borsadan başka gidebileceğim hiçbir yer yok. Biliyorum ki senin de yok. Ki benim görüşümü bilenler bilir, o yüzdendir. Çünkü banka hisseleriyle ilgili cümleler kurmuyorum. Analizler yapmıyorum. Ya şimdi ben nereye gideceğim? Tamam mı? Sen tamam diyorsun ki kardeşim 5 milyonu getir, sana 170 milyon, 170 milyar para vereyim ayda. Sıfır. Ya risksiz. 200 milyar para vereyim. 300 milyar para vereyim. 500 milyar para vereyim. 1 milyon, 2 milyon para vereyim diyorsun. Abi ben giremem ki. Benim başka gidebilecek başka bir yerim yok. Abi yani bizim faizle işimiz yok. Ha hocam tamam öyle diyorsun da borsada sanki şirketler çok mu temiz? Tamam katılım endeksi falan var ama ben görüyorum seni katılım endeksi dışında da bazı şirketler paylaşıyorsun. Evet doğrudur. Ben bankalara alerjim var. Sadece banka özelinde alerjim var. Yani yan kuruluşunu bile alabilirim. Bu benim şahsi görüşüm. Haram mı? Haram. Şimdi bana söylüyorlar hocam şu şirketi paylaşıyorsunuz ama katılım endeksinde yok. Bu nasıl olacak? Vallahi abi yani o senin bileceğin iş. Şimdi ben bir yerden fetva almışımdır belki ama sen alamazsın. Ben Şafii'yim, sen Hanifisin. O bazı nüanslar var, bazı şeyler var, ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ben bilinçliyim, sen bilinçsiz olabilirsin. Ya da sen bilinçlisin, ben bilinçsiz olabilirim. O yüzden o tür şeylere bana sorulan sorulara çok cevap vermemeye çalışıyorum. Ya da direktman abi ya haramdır, yapacak bir şey yok diyorum. Çünkü öbür türlüsü biraz sıkıntılıdır. Her neyse konumuza gelelim. Şimdi mevduat faizleri KKM'den çıkan Yatırımcılar, bankalar diyor ki KKM'den bir dönüş yap kardeşim, gel mevduatta sana %50 üstü faiz vereyim. Şimdi bu tür durumlarda borsa durur mu? Durmaz. Şimdi Türkiye nüfusunun her ne kadar %99'u Müslümansa vallahi hiçbir tanesi doğru düzgün bu kurallara uymuyor. Hemen kalkıp parasını nereye koyacak? Mevduata koyacak. Ya abi şimdi birisi gelse bana dese ki kardeşim gel paranın %50'sini sana para vereceğim, faizini vereceğim dese kabul eder misin? Büyük ihtimalle edersin. Şimdi benim gibi adamlar bunu kabul etmeyeceği için sadece borsaya sarılıp gidecek. Eyvallah, kusura bakmasınlar, borsa istediği kadar düşürsünler yani. Ha, seçimden önce 2 ay 3 ay boyunca hiç para kazandık mı? Kazanmadık. Hep zarar, hep zarar, hep zarar. Sermayemizi bitirdik neredeyse. Ama ondan sonraki süreçte bir hamleyle 3 kat, 4 kat, 5 kat, 6 kat şirketler gitti. Biz de nasibimizi aldık, elhamdülillah evimizi alabildik. Şimdi yani bu şekilde devam etmek gerekiyor. Nasıl? Bilinçli bir şekilde bazı şirketleri özellikle temel analiz anlamında iyi şirketleri barındırmak gerekiyor. Her temel analizi iyi olan şirketleri de şöyle ayırmak gerekiyor. Çünkü bazı şirketler çok olumsuz etkileyecektir. Burada okuyacağım yazıyı dikkatli bir şekilde okumanızı, kavramanızı rica ediyorum. Şimdi genel olarak faiz oranlarının yükselmesi borsayı olumsuz etkiler. Değil mi? Niye? Çünkü dedi ki kardeşim yani faiz oranları artar. Faiz oranları artınca da bu sefer bankalar gel gel der. Ben sana sen paranı bana yatır, ben sana şu kadar güzel bir getiri vereyim sana her ay. Kılçıksız, kusursuz. Başın ağrımayacak. Tamam mı? Düşmüşmüş, kalkmış mı? Seni ilgilendirmiyor. Gel kardeşim %50 mi %50, %40 mı %40, %30 mu %30 gel sana veriyorum. Şimdi bu tür durumlarda borsa olumsuz etkileyecek. Niye? Özellikle son böyle 5-6 ayda ya 6 milyon sınırını aştık arkadaşlar yani. Bunların yarısı büyük ihtimalle çıkacak gidecek. O da halka arz furyası vardı diye küçük çaplı hesaplar geldi. Biraz da bizi desteklediler. Şimdi bunları görünce adamlar kaçmaya çalışacak. Ha burada bir nüans var. Özellikle yabancıların girişi. Yabancılar gelir ise elbette ki bu sefer bizim bu güzide şirketlerimizi her türlü alıp yukarı kaldırırlar. Tamam mı? Onlara da geleceğiz. Şimdi dedi ki faiz oranlarının yükselmesi borsayı olumsuz etkiler. Bunun nedeni faiz oranlarının yükselmesinin aşağıdaki faktörlere etkilemesidir. Yani kredi maliyetleri, yatırım getirileri ve gelecek beklentiler. Kredi maliyetleri ne demek? Faiz oranları yükseldiğinde şirketler ve bireyler için kredi almak daha pahalı hale gelir. Sen şu an kredi alabiliyor musun? Alamıyorsun yani. Tamam ama diyor ki gel paranı koy. Yani nakit kraldır dönemi başlamış ha. Adam diyor ki gel paranı koy bana. Koyacağım yani eninde sonunda koyacağım. Tövbe estağfurullah. Hayır ona değil, parayı değil. Adam diyor ki gel parayı koy. Ben sana risksiz bir şekilde sana faiz vereyim. Parandan para yapacağım.
Bizim Türkiye çok farklı yerlere gidiyor. Tamam eyvallah, enflasyonu düşürmek istiyorsun, güzel ama bu kadar da olmaması gerekiyor. Elbette sonuna kadar, yani benim görüşümü bilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum yani ben sonuna kadar. Ya bu davanın davasıyım yani. Davacısıyım, neferiyim. Ama yanlış olan bazı şeyler var abi. Bu kadar da bizi böyle faize yöneltmemen gerekiyor. Kime söylüyorum? Elbette ki Mehmet Şimşek'e söylüyorum yani. Mehmet Şimşek. Bizim Batmanlı. Ah ah. Bu şirketlerin borçlanma yoluyla büyümesini zorlaştırır ve tüketicilerin harcamalarını azaltır. Değil mi? Evet, yani şimdi kredi kartı kullanabiliyor musun? Abi kullanamıyoruz. Yani ta eskiden 12 taksit, 24 taksit, 36 ay varan taksit. Şimdi yok kardeşim. Ulan tamam diyorum ki biraz artı para ver. Nakit avans ver, onu da yok kardeşim. Ya limitim 200 milyar, 500 milyar, 1 milyon bir şeyler ver. Yok abi. Ya ben sana buradan işte 100 bin ancak verebilirim. İşte sıkılaşma bu şekilde. Enflasyon düşürülür mü? Kesinlikle düşecek enflasyon. Ama bu yıl hiçbir şey söyleyemem. Ya bu şekilde devam ederse ya parayı tamamıyla çekecekler. Tamam. Yani nakit kraldır dönemi. Her şeyin fiyatı düşecek. Çünkü yani krediye ulaşamıyorsun ki, paraya ulaşamıyorsun ki. O yüzden bunlara kredi maliyetleri üzerinde olumsuz bir etki olacaktır. Yatırım getirileri var. Faiz oranları yükseldiğinde tahvil ve bono gibi sabit getirili yatırımların getirileri de yükselir. Tamam. Millet tahvile, bonoya, sabit getirili yatırımlara yönelmeye başlayacaktır. Bu yatırımcıların daha az riskli yatırımlara yönelmesine neden olabilir. Ne? Parantez içinde faize yönelecek. Harama yönelecek. Evet. Açık söylüyorum sana. Gelecek beklentileri. Bu da önemlidir. Faiz oranlarının yükselmesi ekonomik büyümenin yavaşlayacağına dair beklentileri arttırılabilir. Tamam. Yani diyor ki ekonomik olarak büyümenin yavaşlayacağına dair beklentiler artırılabilir. Bu şirketlerin gelecekteki kar beklentileri de düşürebilir. Gayet normal. Bu faktörlerin etkisiyle faiz oranlarının yükselmesi borsada aşağıdakilere yol açabilir. Endekslerin düşmesi şu an olduğu gibi. Tamam. Faiz oranlarının yükselmesi borsadaki satış baskısını artırılabilir ve bu da endekslerin düşmesine neden olabilir. Hisse senedi fiyatlarının düşmesi. Faiz oranlarının yükselmesi şirketlerin gelecekteki kar beklentilerini düşürebilir ve bu da hisse senedi fiyatlarını düşürebilir. Niye? Şimdi şirket bir ürünü satacak. Şimdi adam para, yani ben Yakup olarak para bulamayacağım. Tamam mı? İşte şimdi örnek diyorum, bizler ne yapıyoruz? Kredi kartıyla işte taksitli yapmaya çalışıyoruz. Ki hayatımda da bir kere taksitli bir ürün almamışım. Hayatım boyunca almamışım. Ben genel itibariyle söylüyorum. Şimdi ben gidiyorum, bir ürünü beğendim. Bu ürünü televizyon aldım. Tamam mı? Çamaşır makinesi mi aldım? Şimdi param yok. Memur bir adamım. Diyorum ki kredi kartıyla bunu 5 taksitle yap abi diyorum. Yok yapamam. Nasıl yapamıyorsun abi? Vallahi yapamıyorum. Ha, tikon varsa gel yap.
Şimdi durum bu böyle gitmeye devam ediyor. Şimdi bu durumlarda ben bir şey alamayacağım. Şimdi ben bunu çamaşır makinesini almadığım zaman, televizyonu alamadığım zaman adamlar da mecburen fiyatlarını düşürecekler. Fiyatlarını düşürünce bu sefer ne olacak? Kar marjları düşecektir. Tamam mı? Net kar marjı düşecektir. Favok marjı düşecektir. Satışlarda bir düşüş olacaktır. Tamam. Bu sefer şirketin karlılığı olumsuz etkileyecektir. Büyümesi olumsuz etkileyecektir. Büyümesi olumsuz etkiliyorsa da bu sefer hisse senedinin iskonto oranı düşecektir. Bunu anladık. Tamam. Hisse senedi fiyatlarının düşmesi, hisse senedi işlem hacminde azalma, faiz oranlarının yükselmesi yatırımcıların daha az riskli yatırımlara yönelmesine neden olabilir. Bu da hisse senedi işlem hacminde azalmaya yol açabilir. Yani çünkü borsada kimse doğru düzgün kalmayacak ki. Ya benim 1, 2, 3 kişi kalacak. Mecazi anlamda söylüyorum. Çünkü ne? Adam diyor ki ya riskli getiri var. Ben borsayla ne uğraşacağım? Ahmet'le, Yakup'la, saçma sapan konuşmalarıyla ben ne yapacağım? O yüzden hisse senedi işlem hacminde de azalma olacaktır. Ancak faiz oranlarının yükselmenin borsa üzerinde olumlu bir etkisi olabileceği de bazı durumlarda mümkündür. Evet diyor ki bak burada bir açık kapı bırakmış. Örneğin faiz oranlarının yükselmesi enflasyonu kontrol etmeye yardımcı olabilir. Bu da ekonomiye olumlu bir katkı sağlayabilir. Bu durumda yatırımcılar borsanın daha uzun vadede yükseleceğine dair beklentiler gösterilebilir. Bu konuyla ilgili biraz sonra bir video paylaşacağım. Yani bu faiz yükselmesiyle olumlu etkileyebilecek şirketleri biraz sonra paylaşacağım. En azından duygu ve düşüncelerimizi de o şekilde aktarmaya çalışacağım. Tabii bütün sektörler elbette etkilenecek diye bir şey yok. Bazı şirketler, bazı sektörler elbette bu sektörü, bu durumu çok böyle güzel bir şekilde yönetir ise ne yapmaya çalışır? Daha da fazla büyümeye çalışabilme ihtimali söz konusu olabilir. Her neyse genel itibariyle sonuç olarak faiz oranlarının yükselmesinin borsa üzerinde nasıl bir etki yaratacağı piyasa koşullarına ve diğer faktörlere bağlı olarak değişebilir. Ancak genel olarak faiz oranlarının yükselmesinin borsaya olumsuz etkilemesi beklenilir. Şimdi genel itibariyle bu şekilde borsamız düşüyorsa bir nedeni vardır. Bunun nedeni de faiz oranlarının yükselmesidir. Şimdi hangi şirketler olumsuz etkilenecektir? Hangi şirketler olumlu etkilenecektir? Sektör üzerinde bir sonraki videoda detaylara yer vermeye çalışacağım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.